Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Deniz'in YouTube kanalına ve kendi YouTube kanallarıma bakacağım. Şimdi ilk başta kendimkisine bakayım isterseniz. Kadın var. Y B J. Bu ne? Tamam. İlk başta kendimkisi Havin Kral. Havin Kral Boğa doğru. Arkadaşlar bu eskisi böyleydi. Ama artık telefonum değiştiği için artık bu hesap gitti arkadaşlar. Bu Helin kim diyorsanız. Böyle videolarım vardı. Çeki çeki göndermiştim. Çok abone de olmuştum. Bakayım tam kaç aboneyim. altı aboneydim. Bakın işte bu da plan plan. Bakın böyle böyle geldim her şeyi. Bakın kaçtı bu. Bu da işte yazdım. Ben bunu çekmedim. Helin galiba göndermiş. Çünkü ben bunu çektim ama göndermedim. Yani yanlışlıkla gönderdi galiba. Şimdi bunu böyle sokmuş, sokmuştum. Ben öylesine çek seçmiştim normalde.
Değişti sumo. Sumo değişti.
Tamam geç çek bunu. Kedim. Kedim yazmışım.
Beş, on, Ne?
Helin de var. Sen geldin ya. Arkadaşlar burada abone olmayı unutmayınız. Çünkü zaten yapamadım arkadaşlar. Çünkü gitti tamamen bu hesap. Çok da videoda çekmiştik. O kadar şeyi boşuna harcamışız. <laughs> Burada da elinkileri var biliyorsunuz. iki bin kaçta katıldığımı göstereyim. Şu anda sekiz yaşındayım. Ama bakın iki bin on beş tarihinde katılmışım.
Yüz.
Benim telefonum olduğu için babam bunu da babam bana hediye etti. Kendisine yepyeni telefon aldı. iPhone on beş, ay iPhone on, şaka şaka iPhone değil, normal bir telefon ama. Şimdi Havin Boğa'ya bakıyoruz. Bu da benim yeni hesabım.
O değil.
Bakın bu da böyle. Gizli erkek part bir. Bu da demek ki kutu ya. <laughs> Kutu on yazdı. Burada da bilmiyorum. Kötü çocuk kaçı
Hem bir bu tarafa bakar mısın?
Bakacağım. Şuradaki de derdim var. Kar yağar kar üstüne derdim var dert üstüne diye şarkı var diye ben de oradan kafamda gizli erkek yazdım. Kar yağ yağ anısını çektim. Ve sonra video durdurdum arkadaşlar. Bakın birkaç saniye sonra video durduracağım. Ve aşağı baktıktan sonra baksanıza ne kadar kar yağmıştı o zaman da bir de. <gasps> What the fuck? Kar atıyordu denize orada, nedenini bilmiyorum. Sonrasında arkadaşlar balkonun camısından gösterdim. Market Kaplan Market falan. Çok güzel. Yeni ev bir de arkadaşlar. Burada yepyeni şey videolarınızı bekleyeceğim.
Bu kadar. Ve burada e, gizli erkek part bir. Onu da bunu açayım elin. Hem de yanımda da. Anam ne yaptın?
Bak Havin ya.
Sen bunu demedin.
Hı hı.
Tamam, bunu bir izleyek arkadaşlar. Gacha Life umarım bilmeyenleriniz varsa Gacha Life'yi yükleyip oradan mobizen yükleyip video çekebilirsiniz. Ben de mobizen'den çektim. Ama pek düzgün olmadı çünkü gözüktü buradaki. Çok kötüydü. Bakın. Bunu çok güzel arkadaşlar. Yapabilirsiniz sizin gibi. Ben de Gacha Life hala yüklü. Buradaki çık çıkıyor. Gene gözüktü. Ben ne yapayım? <laughs> O kadar uğraştım ama bak. Ama arkadaşlar böyle ekran falan olmuş nedenini bilmiyorum. Şimdi buradaki kafasını ve diğer kısmını da aldıktan sonra çıkıyor. Üstüsünde şimdi giyinecek arkadaşlar. Koy şimdi. Bir de abone olmayı unutmayın. Yani. Üstüsünü giyiyor, gözlüğünü takıyor ve saçısını düzeltiyor. Normal saçısını düzeltmeyecektim, sonra vazgeçip düzelt. Ve diğer şeyini alak. Ve çıkıyoruz. Burasını geçeyim isterseniz. Eve doğru gidiyoruz zaten. Orasını bunun için geçeyim. Evet, şöyle gidiyor. Bunlar kostümlerinin giymesini diye koyuyor yani. Kostümlerinin giymesini söylüyorum. Evet, şimdi oraya gitmişler, hemen saçı çıkıyor. Ve diğer kişinin kötü bir kız olduğunu anlayınca <laughs> ay bu dik çok kötü oluyor da. Onu uzaklaştırıyor ve kendisi de gidiyor ama.
Hakan neye gitti?
Bu da bir tane karanlık odaya gitti. Eğer bu ses nereden geliyor diyorsunuz, zamanda anne bir şey yapıyordu. Mutfaktaydı. Bunu koydu ve kendisi de kendisi de düzeliyor elin.
Hakan bunu nasıl yaptın?
Onu çizerek yapılıyor. Bir tane uygulamadan çizdim. Arkadaşlar adısını değiştirmeyi unuttum. Onun için üstüne mutlu yazıyor. Derksine Selena. Oradaki kız da arkadaşlar az önce buna benzeyen kız vardı ya. Şu mobile yazana. Yani o kıza benzeyen kişi daha var.
Hakan bunu nasıl yaptın? Anı ben seni.
Bak bunda ucusuna bir şey koydum. Ve kıpkırmızı ve kendisine geri dönüyor. Ve gördüğün akış gözlük koymayı unutmuşum ve sonradan koydum. İkinci bölüm gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayınız. Ve bay bay. Bu animasyonu da koyabildim.
Şimdi çık ve yukarıdaki. Dur, nerede lan? Nasıl da çık.
Hayır mı?
Nerede?
Bu.
Megakutu'dan on yazdı. Bunu kağıttan iki saatini harcamış olabilir. Bakın. Direkt dükkana basıyorum. Ve burası otuz elmas. Ay seksen elmas kapmışım. Ve açıyorum. Mega kutu döndürüyorum elimi ve basıyorum. Şuraya bak. Ve on yazıyor. Ben yaptım arkadaşlar. Başkası diyorsunuz değişmez. Ve on yazıp dokuza indirdim. Ve tekrardan bastım. Bunu çizmeye çalıştım ama yanlış oldu. Elim, dedi ya, <laughs> ödümü koparttı elinde benim. Bastım.
Bilmiyorum ya.
Altı, ve pok arkadaki de. Ve basıyoruz ve ekrana. Arkadaşlar çıkarken böyle olduğu için bunu çizdim. Ve Spike çıkıyor. Ve tekrardan basıyoruz ve tekrardan bir şey çıkıyor. Bu da kavı çizmeye çalıştım ama yanlış oldu arkadaşlar. Ve bastık. Ve tekrardan ve Lu çıkıyor. Bu kadar. Ben ne yaptım? Bu kadar yapabildim. Şimdi çıkıyoruz. Şu bir tane var ya, bunu göstereceğim bir de. Şu en üsttekini göstereyim. Bunu çok da güzel oldu. Bir de bunu da göstereyim.
Ama kok var. Ve
Hem ses çıkartma. Arkadan kumbara almış yarısını.
mami mi?
Arkadan sesler geliyor çünkü o zaman Deniz vardı. Ve mob gene seçti ve
Şunu açar mısın?
arkadan sesler geliyor arkadaşlar.
Şunu açar mısın?
Niye? Açamam, bizim babam var, annem var. Evdeler. Hadi ses çıkartma. Ve yukarıdaki de geliyor. Ay burası çok kötü arkadaşlar. Siz izleyin.
Abi şunu açar mısın lütfen?
Ben normalde bunu yapmayacaktım. Sonradan artık Deniz'e yaptım. Ettim çünkü Deniz yüzünden var.
Abi açar mısın?
<clears throat> Burası şey yapmışsın.
Tamam. Açılmıyor. Pardon arkadaşlar, şu anda izleniyor ve yukarı çıkıyorlar. Üstündeki yazılarını da okuyabilirim. Şu anda bekliyor. Yukarıda bir şey yaz. Onu uyandırıyor. Uyandırmasını söylemişler. Ben neredeyim? Senin adın ne? Diye soruyor. Ve Selena neden buraya getirdiniz beni yazıyor.
Anne.
Selena neden buraya getirdin? Bir kişi gelecek. Kim gelecek? Kim gelecek söylesene.
Aa.
Peki söylesene. Ve hey diye bağırıyor. Ve çıkıyor. Bunu da tekrardan ben çektim. Yukarıda da gizli erkek part bir
Yasin, ay Havin. Havin, sen Roblox yük sen Roblox yüklemiyorsan Yasin kendi hesabını buradan kursun.
videoyum.
Olur mu?
Neden?
Çünkü Yasin hani seksen level'da ya Ultimate'de.
Burasını geçebileyim.
He?
Son, bir saat sonra deniz videodayım.
Lan?
Kaya çık. Ne? Buradakini göster. Bir de seninkilerini de göstereceğim.
Aslında açmamışsın.
Nasıl açtım?
Bak. Bak video gir al.
Bekle geriye alayım aldım.
Bak şimdi.
Bir saat sonra.
Bak sonra kapatmışsın bu tarafa al.
Ya unuttum işte ama.
Detayı bulan.
Ve yukarı çıkıyor. Ve yukarıda başka kişilerini görüyor. Ve kendisinde burada ışınlıyor. Niye saldığımı bilmiyor kendi. Ve hadi git. Al bunu giy.
Yasin şuna bakabilir miyim?
Aşağı gidip giyiniyor ve
Galaxy Ş yedi.
pardon arkadaşlar, şu anda aşağı gitti.
Ay Galaxy X elli bir.
Çünkü sana bir sınavı geçmelisin.
üç bin yüz kırk üç T L.
Geçemezsen ölürsün. Hadi gel diyor sonradan.
Ben yeni telefonu yeni.
Sonradan hadi gel diyor.
Anne ben de anne. Samsung Galaxy Ş X elli milyon çeviriyor. Parası bir T L.
Ve şimdi oraya otur Selena.
Neyse hemen telefonu
Ve
Havin tamam mı?
orada tamam.
Roblox'u yükleyeceğiz. Yasin.
Ama Gacha Life yüklü. Gacha Life'ı silmek zorundayız ama ben hala çekeceğim var. Ses geldi arkadaşlar arkadan, neyse. Ve gözünde bir şey takıyor, başlatıyorum diyor ve korkma sadece ilerle diyorlar.
Ben ilerleyeyim bir dakika.
Da. Tamam. <laughs> Tamam diyorum.
Bir dakika abim, ben bir ilerleyip geliyorum ya.
E, oradakinin hayal olduğunu anlayınca e, getirdikçe yetiyor. Hadi çabuk olmadı. Ha, yine ben çabuk yapamadım. <laughs> Az önce şuradaydı geldim. Bay bay, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayınız.
Ya Havin like like dedi. Like olacaktı.
Link işte ben de like. Bay bay, abone olmayı unutmayınız. Ve bay bay.
Like ne? Sanki like mı oluyor?
Ve bu kadar arkadaşlar. Ve şimdi Deniz'in kanalını göstereceğim size. Arkadaşlar orada genelden abone olursanız mutlu olurum. Şimdi Deniz'in ikisini göstereceğim. Bekleyin şöyle telefonu bir şey yapayım. Ee, Deniz Boğa abim arkadaşlar. Deniz de YouTuber'du. Bakın. Arkadaşlar YouTuber'luğu bıraktığını söylüyor ama devam edecek. Bir arkadaşlar yorumlarda bak bir kişi yazmış ki. Ki efsaneler ölmez, bakın şimdi gir yorumlara. Ben de yorum yazsam bak. Efsaneler maskan o şar şarkıyı programla vereceğim arkadan acarak acarak acar acar açarak yani değil alak hım demiş bir de. Deniz YouTube'ı illi bırakıyorum yazmış ve ben de yazacağım ki ben de bir YouTube YouTuber'ım, adı Havin Boğa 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 yazdım yanlışlıkla. Neyse yazak. Bakalım e, ben kendimkisini seveyim. Bunu da sevdim. Yanıtlamayacağım. Hayır hayır durun yanlışlıkla gitme. <laughs> Deniz'inkisini YouTube'ı iyi bırakıyorum yazdı. Ve acayip güzel. O da Gacha Life videosu çekti bir tane. He bakın şurasını.